Bıyıklının mutfağından merhaba. İftara ana menü benden dedim. Kolları sıvadık. 1 kilogram patlıcanımı közledikten sonra kabuklarını güzelce soyuyorum. Bu aşamaları göstermeyeceğim. Kabuklarını soyduktan sonra gördüğünüz gibi patlıcanlarımı ince ince doğruyorum. Mümkün olduğunca en ince şekilde doğramaya çalışıyorum ki biraz sonra göreceksiniz beşamel sosumla bunu karıştıracağım. Sonrasında köfte harcımı oluşturmaya başladım. Bir adet soğan ve bir tane acı biberi güzelce rendeliyoruz, küçültüyoruz. Üzerine 250 gram kıyma ilave ediyorum. Yine kurutmuş olduğum ekmek içini yarım su bardağı ilave ediyorum. Ve tuz, karabiber ve kekik de koyduktan sonra köfte harcımı güzelce karıştırıp yaklaşık yarım saat 45 dakika süreyle buzdolabında dinlendirdim. Bu arada beşamel sosu oluşturmaya başladık. 1 yemek kaşığı tereyağı, yine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip yarım su bardağı da üzerine un döküp gördüğünüz gibi unu bir güzel kavurdum. 1 su bardağı süt ilave ettikten sonra sosumu tamamen homojen haline gelene kadar yavaş yavaş eritiyoruz ve gördüğünüz hale geliyor. Patlıcanları içine katıp bir güzel tamamen karıştırıyoruz. Beşamel sosla patlıcan iyice birbirine girecek arkadaşlar. Fırın tepsimiz hazır. Yapışmaması için bir miktar yağ döküp iyice her tarafını yayıyoruz. Yaydıktan sonra az önce oluşturduğumuz karışımımızı fırın tepsimiz içerisine, cam tepsimiz içerisine boşaltıyoruz. Tamamen boşaltıp düzledikten sonra az önceki köfte harcımızı yuvarlak yuvarlak şekillendirip bu karışımın üzerine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Sık yerleştirirsiniz, seyrek yerleştirirsiniz, size kalmış bir şey. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ve suyla karışımdan oluşturduğum sosu ilave ediyorum. Yaklaşık 180 derecede 35 dakika üzerini de kapatıp önce yağlı kağıtla üzerini kapatıp dediğim gibi 180 derecede 35 dakika pişiriyorum. Bir 10 dakikada üzerini açtıktan sonra pişiriyorum ve diyoruz ki sunum zamanı. Akşama iftar menüsü. Elimize sağlık. Afiyet olsun. Oh.